Bak bak bak. Gel bakayım, gel gel. Gel bakayım benim oğlum. Gel benim aslanım. Gel. Ay ay ay. Ay seni yiyeceğim. Ben seni yerim. Ben seni yiyeyim ne yapayım seni. Sen dur. Seni yemeyeyim de ben ne yapayım ya. Lan telefon düşürdün lan. Telefon düşürdün. Ben seni yemeyeyim de ne yapayım lan ben seni. Dur. Ay nerede ama dolaşıyor. Ben seni yemeyeyim de ne yapayım ben seni. Seni yemeyeyim de ne yapayım ben seni. Ben seni çalmayayım da ne yapayım lan. Şşt dur. Sıkma lan. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Şşt lan lan dur. Gel gel gel. Gel benim tosbağım gel. Gel. Çalayım seni. Çaldım seni, gidiyorum. Aldım. Koca aslan aldım gidiyorum arkadaşlar. Çaldım lan bunu. İsterim benim. Böyle böyle. Kıskanıyor bak. Hey, söyle. <laughs> Kıskanma lan. Kıskanma lan. <laughs> Suluyor bak. Kıskandın mı? Kıskandı. <laughs> Kucağıma aldım diye kıskanıyor ama şerefsize bak. <laughs> Şşt, kıskanma lan. Dur oğlum, dur. Dur oğlum bunu. Bas onu bas. Bas onu bas. Dur oğlum. Aferin benim oğluma. <laughs> Gel yürü. Sen. Tamam oğlum sen rahat durmuyorsun dur lan. Bak her tarafı ısırdın mı? Gel bakayım. Oy benim patates. <laughs> Lan dur tamam dur. Tamam seni de çekeyim lan. Hadi hadi. Dur sana dur. Aha. Isıracağım beni tuğ yiğit. Şöyle çamur ettin. <laughs> Ezdi çocuğu. Çocuğu ezdi şimdi ver. Pati ver. Pati ver pati. Otur. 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 Aferin ya pati ver. Aferin. <laughs> Aferin benim oğlum. Aslanım benim.
Güvenlik var abi. Mustafa abi sen misin?
Ay benim taşınım. Tosbağım benim tosbiş. Tosbiş tosbiş tosbiş. <laughs> Nasıl çeviriyor? Aha ısınma lan. <laughs> Bir de yakıyor. <laughs> Tut. Tut onu tut. <laughs> Tutsana lan. Ne çocukla ne uğraşıyorsun sen? O çocukla sen ne uğraşıyorsun? Kaçıyorum ben. Kaçıyorum. <laughs> Sen nereye gidiyorsun?
Kafadan gir oraya.
Ne? <laughs> Geri git. Geri git. Koş bakayım. Koş yürü. <laughs> Kış sen. Kuş. <laughs> Patates ne var? <laughs> Kovalıyor mu? İçeri kovalıyor bunu.